Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator oynayacağız. Ben gerçekte oyunda bayağı ilerledim ama baştan başlamış gibi yapacağım. Şu paramı saymayacağım. Hep burada kasacağım. Kimse şu anda aslında benim sadece bu kadar olduğumu bilmiyor. Petim 10 level, onu söyleyeyim. Hemen şunu saldırtayım. Benim petim onu hemen yapar da. Onlar alsın diye. Onlar alsın. Hadi hadi o pet sen yetişirsin. Ya da arkadaşlar ben size gerçek petlerimi göstereyim. Ben şimdi şu kıza trade atacağım. Adı neymiş ona bir bakmam lazım önce ama. Çok merak ettim adını. Ona free pet yazacağım. Free pets. Free pets. Ga. Ga ile başlıyor ismi. Hemen bir trade atalım. Attım. Gone. Ona pet vermek istiyorum, veremiyorum. Bu arada benim ismimi görebilirsiniz şuradan. Sultan XCD 1234. Bana arkadaşlık isteği atarsanız çok sevinirim.
Birlikte oyun oynayabiliriz. Her oyuna girerseniz size pet verme imkanım var. Siz geldiğinizde bana buradan yazacaksınız. Oradan pet shop'a gireceksiniz. Bana gel diyeceksiniz. Ve o yumurtanın üstünde o yumurta yani göstereyim. Bildiğimiz normal olarak o yumurtanın üstüne yürüyeceksiniz. Yürüyeceksiniz derken de satırında duracaksınız diyelim. Orada 1, 2, 3, 4 diye numaralandırılmış ya petler. Duracaksınız. İster iki tane hakkınız var. İsterseniz buradan ve buradan aynı anda alabilirsiniz. İsterseniz de şuradan tek olarak iki tane alabilirsiniz. Hatta isterseniz söylerseniz bundan da alabilirsiniz. Bana söylerseniz bundan da alabilirsiniz. Ve hiçbir pet almanıza gerek kalmayacak. Hiçbir pet. Sıfır. Sadece ne diyeyim? Bir dakika. Petim de şu anda daha yeni geliyor. Gerçek petlerim bunlar. Şu anda en büyüğünü takacağım. Şunu çıkaracağım artık, bir zengin olma zamanı geldi. Bunlar çok büyük. Burada var mı? Yok. Şimdi ben adları değiştirilebiliyor mu? Hah, değiştirilebiliyor. Minnoş 1. Minnoş 1. Minnoş 2.
Minnoş 3. Bakın minnoş 1, minnoş 2, minnoş 3 ve bu da minnoş 4 olacak. Minnoş 4. Ve sizin için bir tane açacağım arkadaşlar. Ne çıkarsa çekiliş yapacağım. Ne çıkarsa çekilişi. Sizin için bir sürü pet alacağım. Hem de bu sondan. Ay. Ay. Oyuna giren herkesi bana seslendiğinizde, bana joinlenirseniz eğer bundan vereceğim. İsteyen herkese vereceğim. Hemen şuradan bir sürü satacağım. Sadece normal yüzlülerde olanları satacağım. Binlilerde olanları satmayacağım. Minnoş'u da satmayacağım. Çünkü o benim ilk petim. İlk petim ben asla satmam. Bunlar da kedi gibi duruyor. Yeti ama kedi gibi duruyor. Sadece yes. Sattım bayağı. 9 petim var şu anda. Hepsi binlerde mi? Hepsi binlerde. Şimdi çekilişe başlayabiliriz. Sizin için bir sürü param gidecek ama buna değer. Evet. Bakalım ne çıkıyor. Casper çıktı. 399'a melek çıktı. Tank çıktı. Yine Casper çıktı. Ben ona Casper diyorum.
Açalım, açalım, açalım. Tank çıktı. Sizin için bunu çıkaracağım arkadaşlar. Bundan bir ya da iki tane çıkaracağım. Şimdilik videomuz bu kadar. Ben sizin için bir soru açacağım. Pet envanterim dolana kadar. Şimdi görüşmek üzere. Bay bay.